Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta şans bloklarında kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar TTO şans blokları, yani kendi şans bloklarımı oynayacağım ve bugün yanımda Pikachu var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kafa sallıyor. İnce detaylar İsmet RG'den.
Evet.
Neyse arkadaşlar, şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum.
Evet.
Lütfen 2 saniye üzeri videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya özel bir like patlaması gelirse arkadaşlar gerçekten beni çok mutlu eder ve desteklemiş olursunuz. O yüzden dediğim gibi 2 saniye üzeri <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yani güzel bir like patlaması gelirse sevinirim. Bir 10.000 beğeni bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Hemen 2 saniye üzeri like atarsanız sevinirim dediğim gibi. İsmet kanka ne yapıyorsun? Burada panolara gerek yok. Kanka <laughs> hashtag bir şey yazdı orada ama görmedim, dua et. Uyuz oldum sana. Neyse kanka hadi hazır mısın? 3 2 1.
Hazırım. Do do do.
Aga kendi yüzümü kıracağım ya, koyacak.
Do.
Hadi bakalım.
Oh kanka.
Kanka ne oluyor lan? Sen birden yardırıyorsun kanka, sakin ol. Neyin gazı bu amık? Reis birden yardırdı.
Harbiden yardı. Harbiden yardırdım ama ya.
Kanka harbiden de. Bu arada arkadaşlar sadece benim bloklarım yok, spiral bloklar falan da var gördüğünüz gibi. Böyle daha eğlenceli olacağını düşündüğüm için yaptım. Oh my god, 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 oh my god. İsmet senden hızlı gidiyorum dostum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka <laughs> yardırdım ve öldüm kanka ya.
Aa dur, setimi giymeyi unutmuşum, uyuz oldum kanka.
Abi burada çok kötü şeyler var ya.
<laughs> Kanka böyle saçma sapan sesler geliyor. Dur kanka şu oyunu bir PS2'dan easy alayım. PS2'da kanka havada uçan atlar var kanka, ne oluyor? Aaaa, öldüm.
Goodbye.
Dırırı, dırırı. Kanka spawn point'im benim senin yerinde var. Uyuz oldum şu anda.
Niye ben alakası kanka?
Domuzlar bir yok olun. Kanka benim de senin yerinde var değil mi? Kanka bloktan neler yağıyor diyor.
Kanka her tarafta kuyu çıkıyor ya. Her tarafta kuyular yani.
Kuyu reiser. Bir dakika arkadaşlar, Cabbar'ı bir alayım yanıma. Cabbar buraya gel bakayım.
Ananı sikeyim. Kanka.
Ne oldu? Ne oldu?
Bilmem ne baby bilmem ne çıktı kanka.
Kanka babyler candır, gerisi Cabbar'dır.
Kanka bu cabbarı var ya bir gün bulacağım kanka.
Kanka itim geliyor önümde kafa sallıyor. Amık Cabbar'ı seni, adam ol. Arkadaşlar Cabbar yani şans bloklarında da bizi buldu gördüğünüz gibi.
Kanka bu cabbarı.
Her yerde bizi buluyor yani. Bir fuck off.
Kanka water bucket enerji yapacağım kanka, bak bak bakıyor musun?
Bakıyorum kanka.
Baba baba.
Helal, iki blokluk metre şeyde lucky block şey yapıyor. Water bucket challenge yapıyor.
Kanka yemin ediyorum sana 1000 blokluk şey de yaptım kanka.
Ta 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 ta.
1000'den de fazla yani.
Oha öldüm. Kanka binden nasıl yapıyorsun mübarek? Kendini uzaydan mı saldın?
Team Hero.
Kanka Minecraft'ta uzay olsaydı çok reis olmaz mıydı sence?
Kanka öyle bir şey ya.
Kanka bence biz yaslanınca var ya Minecraft GTA 5 olacak.
Kanka inş.
Kanka GTA 5 olacak derken yani bence Minecraft'ın grafikleri böyle kalır ama kanka yani böyle çok değişiklik ekler. Mesela uzay falan ekler de güneş olur. İşte uzay olur yani, anladın? Kanka amık zombileri gelip vuruyor bana tavukla.
İnş canım ya.
Uyuz oldum onlara şu anda kanka, oyun kasıyor bu arada ölünce, dur oyun.
Çiçekler tabii ki de.
Kanka o FPS'im yok oldu şu anda benim.
Her şey eklediler. Mesela Steve var ya kanka, Steve var yani oyunda.
Senin FPS'in iyi mi? Aa, oyun kastığı için öldüm.
Kanka oyunda Steve var ya mesela.
Aha.
Bence İsmet RG'yi de eklemeliler kanka yani.
Neden?
<laughs> Ne bileyim kanka yani. Düşünsene benim karakterim olsa güzel olmaz mıydı kanka?
Bir sebep söyle. Kanka yani saçma olurdu bence.
<laughs> Neden ki? Hacker geziyorum kanka.
Çünkü kanka oyunda ana karakterin olunca hem kız hem erkek oluyor. Yani sen bir biseksüel oluyorsun kanka.
<laughs> Sağlık olsun be kanka.
Steve Reis olmak için cinsiyetini değiştiren Reis.
<laughs> Yok oğlum tabii ki de öyle bir şey olmaz yani. Kanka bu müzik ne böyle? Duyuyor musun müziği?
Kanka uyuz oldum ve duyuyorum. Hayır slime'lar, oyun hemen peaceful almalıyım. Ananı satayım. Bu arada arada bir şey uçuyor. Aga Mr. Ananı satayım.
<laughs>
İsmet şerefsiz misin kanka sen ya? Kanka yarışlarken birbirimizi öldürmek yok yavşak.
Unuttum kanka bana.
Kodu ya adam zaten bir oku arkadaşlar yani bir kodumu uzaya uçuyorsunuz yani.
Kanka o neydi ama cidden ya? Uçtun harbiden uçtum yani. <laughs> Bize tutunmaya çalışıyor ya kanka, o komik ya.
<laughs> Oğlum <laughs> kanka bırakmamalıydım orada, pes etmemeliydim.
<laughs> Hayır beni bırakma diyor. Kanka tut beni diyor, tut beni diyor. Kanka harbiden trollüm be ya. Kanka.
Reis ya, dur şu etleri de atayım da uyuz oldum. Kanka uyuz oldum şu an. Kanka dağıtma harbiden Biden yani.
<laughs> Allah tamam kanka tamam.
Kanka dur. Aa, Lucky Sword, Lucky Sword.
Ciddi misin sen?
İşte bu. Kanka kedilerini söyle miyavlamasınlar, bir ses kessinler yani, uyuz oldum onlara şu anda.
Ender.
Hop şöyle kırmaya devam arkadaşlar, kırmaya devam.
Kanka Kerim Can birisi.
Leş çıkıyor orada, evet uçan attı, Cabbar geldi. Evet evet. Aha elmas kazma alırım bir daha al. Şöyle şu elmas kazma. Kanka Ero'nun itemleri diye bir şey var oyunda. Ero Reis'in itemlerini veriyor yani. Anlamadım ama uyuz oldum.
Bu ne hayalet şeysi var ya. Hayalet at bana saldırıyor.
Hayalet sürücü mü kanka? Of.
Kanka hayalet sürücü nasıl sence?
Kanka hayalet sürücü hayalet sürücü diye biliyorum. Aga bunu kırdım. Aa kule çıktı.
Sen kanka hayalet sürücüysen.
<gasps> Hı? Checkpoint de alayım şuradan.
Hayalet sürücü.
Alırım bir daha. İzlemedim kanka sen.
Ciddi misin kanka sen? Sana spoiler yok.
Kanka boğulan şey çıkıyor ya, uyuz oluyorum ona ya. Ana beni başa attı, uyuz oldum. <gasps> TP oluyorum İsmet'e.
Ciddi mi?
Hop kanka benim yerim nerede? Ben buraları zaten kırmışım sanırım.
Kanka İsmet RG Lucky Kid. Kanka kedim var artık. Tanışmak ister misin?
Kanka Lucky Kid mi kedi?
Kitty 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 kitty. Bak bu hayaleti var ya, bak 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 aman.
Ha, anladım. Gördüm gördüm. Ana düşüyordum az kalsın son anda.
Kanka ben bununla vs atıyorum kanka.
Kanka dev zombiler çıktı. Aga zombi pigmenleri vurmayacaksın abi. Sen onlara vurmayınca onlar da sana vurmuyor. Abi koyun çıktı. Hayvanlar çıkıyor aşağı düşüyor ölüyorlar. İçim acıyor arkadaşlar ya cidden. Harbiden yani üzülüyorum. Kanka. No ananı.
Oha.
Ah, bu şans bloğunu kırınca direkt havaya uçuyor ne kanka? O seni uyuz etmiyor mu? Beni en çok uyuz eden olay oluyor ya.
Kanka çok kötü bir şey ya. Tek yiyorsun ya böyle.
Aynen uyuz ediyor. Hani
Ağlıyorum kanka, ağlıyorum.
kanka ağlayacağını da bilmiyordum yani.
Kanka ananı satayım ya. O kadar kırdım güzel bir şey çıkacak diye teröristler çıktı ya.
<laughs> Terörist.
<laughs> Harbiden yok ya. Tini terör.
<laughs> Teröristle alakalı lan.
Hayat şans bu ya. Kanka terör diyor kanka ya, oradan terörist buldum.
Güldürdün amık. Anın hayır, zombi tecavüzü. Hop şöyle bir arkadaşlar.
Kanka zombilerle böyle bir şey yapacaksın var ya. Nasıl olurdu?
Kanka.
Iiii!
Kanka savaşacaksın anlamında değil mi yani?
Tam sana layık amık.
Niye böyle anlıyorsun kanka? İşin gücün fesatlık ya.
Kanka iğrençsin ya. Oğlum o dedi, biz nereye doğru gidiyoruz kanka?
Kanka yan doğru yere gidiyoruz, gel.
Ha, sen dedin mi dünyanın sonu?
Aa, dun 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 dun.
Fucking shitsin sen ya.
<laughs> Kanka ne olursan cevabım budur kanka.
Kanka tekrar olurum yani alamık. Ananı sıçayım.
Sen ölmedin mi lan? Kanka ben kaçmaya çalıştım, öldüm.
<laughs> Kanka iyi trollcüsün ya.
Sen bana tek ben de öldüm ya.
<laughs> İyi trollcüsün ya.
Harbi.
Harbiden bayağı iyi trollcüsün kanka ya.
Kanka böyle şans yok. Yemin ediyorum bilerek yapmadım kanka ya.
Kanka beni trolleyeceğini kendini trollüyorsun ya, o ayrı olaydı yani.
Kanka bilerek yapmadım. <laughs> Bak kanka hala şey yapmaya çalışıyor bana ya.
Kanka ben yanlış yere doğru mu gidiyorum, ben şu an nereye doğru gittiğimi anlayamadım. İsmet nereye doğru gidiyoruz kanka, dümdüz mü?
Evet, <laughs> sen nereye gidiyorsun?
Kanka kafam karıştı, bir öne bir ileri bir öne bir ileri, uyuz oldum şu anda ya.
Ben niye böyle arkama doğru gidiyor? Kanka harbi.
Dedim what the fuck is going on? On nedir abi on?
Kanka şu koyunları öldürelim ya.
Arkadaşlar sizin yanınızda birisi leş İngilizce konuşunca sizin de leş İngilizce konuşasınız geliyor yani bu.
Ben hiç mi İngilizce konuşuyorum?
Kanka yani leşin de leşi, anlatabiliyor muyum?
Seriously bro?
Arkadaşlar İsmet Skype'da böyle şarkı falan söylüyor İngilizce, gerçekten kaçarsınız yani İsmet'i duysanız.
Bro seriously, seriously.
Aa, spiral arkadaşlar, bu arada bunları kırmak zorunda değiliz, bunu birkaç kere söyledim.
Kanka benim İngilizcem çok güzel lan bak.
Hayır TNT kaçın.
Hello.
<laughs> Öldüm öldüm. Yere fareler düştü kanka, fare reisler ya.
Hello Ender Taş, my name is İsmet RG. Nasıl İngilizcem?
Bilmiyordum, sağ ol. Kanka
And after five queen the hell.
After Five Queen hell, evet.
<laughs> My name is After Queen diye ya kanka.
Kanka ne zamanlar İngilizce dersi veriyorsun ya, gelip bir katılalım yani.
<laughs> Kanka her zaman sana kapım açık ya.
Ha?
Çünkü senin bak. Senin çünkü bayağı leş ya kanka. Ya abi.
Onunu ne oluyor lan? Otomatik egg falan atıldı. Arkadaşlar şu an anlamadım. Aa, Lucky Potion.
Çok sıkıntı ya. Bunlar harbiden çok sıkıntı ya.
Dur, Lucky Potion üstüme atınca ananı satayım. Aha ne oluyor? Cehenneme geldim lan.
Yemin et.
Ana başım dönüyor. Süt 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 iç süt iç süt iç. Ananı içemeden öldüm. İçemeden kıydılar bana. Gene atlayamadım. Kanka böyle işi farklıyım yani, anlatabiliyor muyum?
Kanka bayağı geride kaldım ya. Dur comeback yapacağım.
Kanka böyle işin farklıyım yani, anlatabiliyor muyum?
Kanka sana sonra ne yapayım kanka? Cobweb şey mi yapayım? Cobweb MLG mi yapayım? Yoksa Waterbucket MLG mi?
Bence Reis MLG yap.
<laughs> Tamamdır kanka, kafamın üstüne düşeceğim.
<laughs> Abi onlar da olur bir yere.
<laughs>
Kanka yapma ya. Bakayım dur, izliyorum. Kanka tavuklu zombi.
Görüyor musun sen şu an beni?
Hayır TNT. Uf.
Kendi yerime nasıl geçeceğim ben?
TNT'ler patlayınca neden şans blokları kırılmıyor? Hepsi senin yüzünden İsmet.
Nasıl yani? Abi öldürecek beni ya bu.
Kanka şans bloğunu kırdım, coin çıktı, ne alaka?
İnş ölmem, inş ölmem.
Hop şöyle.
Kanka şans bloğundan ne çıkmasını istersin çok?
Oha manyak bir şey çıktı bana, pantolon çıktı.
Oha! Allah kahretsin ya.
Kanka ne oldu? Ne oldu Cabbar, ne oldu?
Kanka çok kötü düştüm ya harbiden. Ya bunu görsen ağlarsın yani. Oturup ağlarsın ya.
Kanka oturup ağlamam da yani belki üzülürüm yani. Ya da mutlu olurum kanka çok iyi öldüğün için.
<laughs> Kanka sen hiç oturup ağladın mı?
Kanka genelde ayakta alıyorum.
<laughs>
Pozisyona göre değişiyor yani.
Ayakta ağlıyor arkadaşlar.
Hop şöyle arkadaşlar şuna güzel bir taktik buldum şu anda. Hop şöyle geriden geriden kırıyoruz gördüğünüz gibi. Bunlar şak şak şak.
<laughs>
Kürek çıktı ama küreğe ne yapayım? Kafama Cabbar düşüyor, hayır ve kurtul. İşte bunlardan böyle kurtulacaksınız abicim yani. Bu kadar basit yani reisler. Bizi yakabileceğinizi anlattılar. Hop.
Kanka onlara bir TTO like
Kanka gaz çıktı, gaztı. Oha gaz çıktığı gibi yok ettim lan amık gazı seni, adam olacaksın. Kanka ne oluyor? Aha bu bloklar, uyuz oldum bu bloklara.
Gast vs TT. Kanka sen burada bir sürü şans bloğu kırmadan geçmiştin lan.
Kanka yemin et.
Kanka ama o şey ya, o hani şans bloğundan çıkan şans bloğu.
Ha onları kırmamıza gerek yok.
<laughs> Kanka düştüm ya.
Şans bloğundan şans çıkan şans bloğu nedir? Cabbar aga.
<laughs> Ya şans bloğu kırıyorsun, ondan şans bloğu çıkıyor. Kanka Ender Pearl at. Ender Pearl ata geliyorum Ender.
Şunu bir... Ciddi misin dostum sen ya? Şurada bir creeper çıktı arkadaşlar.
Aynen.
Hayır! Patladı ama kurtulduk arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Bu arada bir şey diliyor ya.
Nasıl kurtaracağız?
Dilemek de zorunda değilsin yani İsmet yani. Zorla diletmiyorlar sana.
Neye?
Cabbar'ı. Oha gene zıpır dilekçi reisler geliyor. Uyuz oldum dilekçi reislere.
O dilek ha. Kuyu olayı mı kanka?
Hı.
Abi o kuyular bana ne çektirdi ama ya.
Kanka bence Illuminati olayı ya. Hı?
Illuminati kanka var mı sence?
Kanka var yani bence öyle bir grup. Var zaten ama neden bahsediyorsun sen ya? Kardeş sen Cabbar mısın?
Aynen kanka. Kanka Cabbar aslında benim.
Reis. Aa teleskop çıktı lan. Bu ne? Bakayım.
Onu satayım artık, yeter ya. Yeter abi, yeter ya.
Kanka teleskoptan bakılabiliyor. Aa dur neyse atayım şunu, uyuz oldum. Teleskopu ne yapacağım?
Bana teleskoptan incelesene kanka beni.
Optifine Reis daha iyi kanka. Optifine Reis daha iyi.
O zaman
Teleskop nedir oğlum? Şöyle arkadaşlar kırmaya devam ediyoruz. Domuz çıkıyor, evet. Domuz reis. Hop şöyle. Böyle kırarak arkadaşlar fazla zarardan görmüyorsunuz.
Oh.
Zarar olunca da kurtuluyor. Spiral fırın çıktı. Bunu pişince ne çıkıyor acaba merak ettim.
Kanka var ya öyle bir kurtuluyorum ki şu an.
Reis zombi yok ol buradan. Şöyle arkadaşlar kendi bloğumuzu kıralım.
Kanka gördüm lan seni, yetişiyorum vallahi yetişiyorum.
Aha gördüm ben de seni, uyuz oldum. İsmet kırılması gereken daha çok şans bloğum var.
O kadar çok gaza geldim ki şu an. Bak bak nasıl geliyorum.
Gaza geliyorsun evet kanka. Bana gelmiyorsun, gaza geliyorsun, anladın? Bunlar reis tactics.
Allah Allah.
Arkadaşlar şöyle bir şey çıktı, bunu kırınca ne oluyor lan? Bu ne lan böyle? Ana böyle bazen kırıyorsun kanka değişik değişik şeyler çıkıyor mesela. Kulübe falan çıktı bana az önce. Şunu da kıralım arkadaşlar. Tam bitirmek üzere şöyle bir spawn point'i gömelim. Tamamdır abi.
Hayır. Hala bitirebilirim, hala bitirebilirim. Pes etmemeliyim.
Evet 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 evet. Kanka hadi. Aa dur şunu şöyle kırarsam.
Hadi çok az kaldı.
Bu arada kaçırdığım itemler olmuş olabilir arkadaşlar.
Bitirdim, bitirdim.
Kusura bakmayın o yüzden.
Bitirdim.
Yemin et.
Bitirdim.
Babayı bitirdin.
<laughs>
İyi iyi yalan ya.
Aa.
Kanka best yalan.
Kanka gelmeye çalışıyorum. Kanka buradan comeback yaparsan ama efsane olmaz mı?
Hop. Kanka bu slime Razer beni uyuz ediyor ya.
<laughs>
Kanka yok olacağım şu anda, söyleyeyim. Bebek Razer çıkıyor.
İnşallah ölürsün, ananı satayım ya.
Dungeon. Yok mu? <laughs> Artist böyle ölürsün.
Kanka hala şansım var, hala şansım var.
Harbi mi?
Aynen hala şansım var.
Arkadaşlar bayağı fark attım şu anda İsmet'e. Aa, 10.000 TNT geliyor.
Yarış bitmedi sürece, yarış bitmedi sürece hala sonuna kadar yarışım.
Kanka. <laughs> Oh my god İsmet, şu anda yok olmuşsun kanka. 10.000 metre uzağımız kanka, görünmüyorum bile, Optifine yapmışım şu anda görünmüyorsun.
İnşallah ölürsün kanka ya. Hani böyle iki kere görürsün kanka, lava falan düşersin.
Kanka ölmemin imkanı yok. Kanka hadi riske attım ama kanka kazandım. GG.
Cidden inanmıyorum.
GG. Kazandım yarışı. TP ol kanka istiyorsan çünkü bitti. İşte bu arkadaşlar, kazanan ben oldum.
Hayır.
Yarışı şimdi PP Reis'e bakalım kim alacak.
Ya ben Water Bucket MLG yapacaktım ya, dur. Bekleyelim orada.
Yapamadın kanka. Zombinin üstünde örümcek nedir abi ya?
Water MLG mi Water Bucket mı?
Kanka Cabbar MLG dedim sana ben. Ya da Reis demişim ben, Reis MLG yap.
Kanka onu kafamın üstüne atlayarak su dökeceğim. Hazır mısın kanka?
Bir dakika atla bakalım hadi. Come on, bunu yapabilirsin.
Dın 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 dın. Kanka şerefsizlik yapma da. Come on.
Tamam kanka.
Bak bak görüyorsun bak. İşte bu. Görüyor musun bak bin bile böyle.
Kanka dur sen, ben de bir yapayım bir dakika, dur bir game mode'u çıkıp yapacağım.
Gaza geldi reis ya.
Kanka at bakayım bir su kovası.
Attım.
At bakayım.
Kanka ben nasıl kazanacağım ya böyle?
Şöyle bir de bir <laughs> Aa, su kovası nerede kanka?
Kanka bana birkaç lira atsana.
Kanka fuck off. Zırh yok burada.
Hadi kanka çabuk ol, çabuk ol.
Dur arkadaşlar bu slime sesleri geliyor. Uyuz oldum bunları bir fuck off slime'lar. Kanka ipnelik yapmayalım tamam, adam akıllı bir yapayım şunu da bir gaza geleyim ya. Uyuz oldum sana, zıpırt yapıp yapıp duruyorsun da biz bir Water Bucket MLG yapacağız arkadaşlar şu anda.
Tamam hadi.
Şöyle bir game mode 0 yapıyoruz. Hazır mısın Mr. Ray?
Evet.
Hoppa! Ve ben her spin'i koymadan tek blokta yaptım. Ben işimi temiz yaparım dostum. Aldım mı? Şimdi arkadaşlar şöyle Heroes'un potion'ını, Enchlik yapılı.
Kanka bunu vurunca benim canım gidiyor. Cinciyim kanka ya.
Ondan sonra arkadaşlar şu neymiş bakalım. Contain lots of sugar. Şunu da al İsmet, içine girsin o kanka, sana iyilik yapayım dedim. İsmet şimdi şunları al kanka. Hop. Şöyle. Hop. Oha, flash mı oldun Cabbar? Arkadaşlar İsmet'e vurulmuyor.
Şerefsiz özelliğimi aldı.
İsmet ölmeli. Öldü. Kanka 3 el yap kapışacağız arkadaşlar.
Abi.
1-0 şu anda. Come on İsmet, come on, come on, come on. Dur kanka bir iki süt içeyim de kanka efektim gitsin, sonra adil olmuyor biliyorsun. Sütümü değiştim arkadaşlar ama bu slime sesleri cidden uyuzlar yani. Bir şaplak atmayın slime'lar, bir fuck off yani. Kanka 3 2 1 go. Oha ne yaptın Cabbar? Kanka ne yaptın sen az önce öyle? Oyun kasıyor İsmet.
Öl artık, öl öl. Kanka armorum yok ya.
Öl öl kanka, ölmelisin, ölmelisin, ölmelisin.
GG kanka.
Ölmelisin.
Niye uçurmuyorum?
Kanka ölmüyorsun hala, uyuz oldum şu anda sana, bir ölsene Cabbar. Kanka jitter power yaptırtma şimdi burada, tamam mı? Burada jitter power yaptırtma, <laughs> tecavüze uğrayan reis. Tecavüze uğrayan Cabbar. Kanka niye ölmüyorsun sen?
Ya.
Kanka elendin, arenadan çıktın, elendin.
Sen attın kanka, sen attın. Ne yapayım?
Kanka arenadan elendin.
Arena kırıldı.
Kanka arenadan elendin. Arenadan çıkan eleniyor arkadaşlar.
Kanka çıkmadım oğlum, sen attın, arena kırıldı. Devam.
Kanka çıktın. Dur nereye devam? Uyuz oldum, tamam. Of, son anda yedim.
Kanka benim armorum yok ya. Eşit fair fight.
Kanka ölmelisin. Fair fight asla olmayacak kanka çünkü şans yok ve öldürdüm. Gel kanka son kez kapışalım. Bir dakika şunu da alalım arkadaşlar. Şöyle bu kapışma birazcık zorlu olacak arkadaşlar. Zaten kaybettiyseniz arkadaşlar bari 3 1 2 1 yapsın yani. Hazır mısın İsmet? 3 2 1 go.
Za buradayım. Hadi yakala beni. Hadi yakala beni. Hadi come on Endertaş.
Yaka ışından ben de seni görünmez sandım amık. Kanka o ok da atılmaz kanka, o tecavüzcü reis ya. Ama kanka yana gelip şöyle kılıçla vurursam.
Görüşürüz Endertaş.
Kılıçla vurursam kanka. Ve
Görüşürüz Endertaş.
<laughs> yanarak öldü. Neyse arkadaşlar, umarım bu TTO şans bloklarını beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız arkadaşlar bunlardan tek yapmanız gereken 2 saniye video beğenmek yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.